Kansızlık sorunu yaşıyor çok insan. Dünyada 2 milyar insanda demir eksikliği olması çok çok kötü bir şey. 2 milyar. Yani 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon değil, milyar. 4 kişiden biri demir eksikliği var. Demir hapı kullanınca ne oluyor? Bulantı oluyor vesaire vesaire. Halsizlik, dermansızlık. Çeşitli yan etkileri var demir haplarının. Hatta demir hapının yan etkisi olduğu için bazıları damardan demir enjekte ediyorlar. O da alerjiye sebep oluyor vesaire. İşte burada Orme demir günde 3 defa bir çay kaşığı aldığınızda monoatomik element olduğu için bu monoatomik element hiç sorun değil. Tabii ne yaptık? Bir de çemen kan yapar. Kolesterol, lipid, trigliserit yani karaciğeri temizlediği için yükselmesini önler, normal seviyeye çeker. Kan şekerini düzenler. Kolesterol, lipid, trigliserit de iyi gelir. Metabolizmayı hızlandırır. İştah açıcıdır, sindirimi kolaylaştırıcı, hafif müshil yapıcı vesaire vesaire özelliği vardır. Şimdi İngiltere'de 35.000 kişi üzerinde araştırma yapılmış. 34.000 kişi. Pardon. Yanlış okumuşum. 34.000 doktorun sigarayla ilgili yapmış oldukları 35 yıllık çalışma. 34.000 doktorun sigarayla ilgili 35 yıllık tecrübeleri yayınlanmış. Sigaranın birleşimindeki karbon monoksit oksijeni 300 kat daha büyük bir güçle kendine çekiyor. Alıyor. Sigara içenlerin beynine oksijen %20 daha az gidiyor. Sigara içenlerin beyni zamanla yavaşlıyor. İşte burada çemen devreye giriyor. Çemen oksijen oranını artırıyor. Kan dolaşımında besliyor. Vesaire vesaire. Evet, çok güzel bir ürün ürettik. İsmi nedir? Çemen. Çemenin içerisinde birçok etken madde var. Ekstrak var. Ne varmış? Bir bakalım. Çemen.
Kansızlık için, iştahsızlık için, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk vesaire karşı çemen ekstraktı, çoban çökerten ekstraktı, cüce palmiye ekstraktı, yulaf ekstraktı, maka ekstraktı, ısırgan ekstraktı, karabiber ekstraktı, alfa lipoik asit, magnezyum oksit, çinko oksit vesaire vesaire, metil sulfonil metan içerir. Kan yapıcı. Orme demir, çinko. Ha, kandida varsa G seti. Çemen G. Ş, D. Kandida varsa. Kandida yoksa hastalığın tedavisi kolay. Yani kandidaya bağlı. Kandida var mı yok mu?